Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle düz modelde bir tane battaniye yapacağız. 180'e 200 boyutunda. Şöyle göstereyim size. Düz model bu şekilde. Çok uzun olduğu için şu an bu şekilde gösterebiliyorum size. Boyut konusunda da dediğim gibi 180'e 200 ama siz 185, 190 hani yatağınızın ölçüsüne göre yapabilirsiniz. Hani biz standart çift kişilik olarak 180'e 200 ve 200'e 220 olarak yapıyoruz genelde. İki seçenek var yani bizim için. Ama siz dediğim gibi yapmak istediğinizde yatağın ölçüsünü alıp o şekilde yapabilirsiniz. Hani ben size ilmek sayısı şu an vermeyeceğim. Niye vermiyorum? Çünkü dediğim gibi ölçüp de yapabilirsiniz. Hani 180 santim koyup ölçüp o şekilde ilmek belirleyebilirsiniz. O yüzden hani dediğim gibi herkesin tercihine kalmış olduğu için ilmek sayısını ben vermiyorum. Şöyle göstereyim. 56 kırmızı numarayı kullandım. Kırmızı renk istendi. Şöyle göstereyim. Zaten düz model. Dediğim gibi hani çok bir zorluğu yok. Şöyle hani şöyle içinden geçirirseniz zaten oluyor. Sadece içinden geçiriyorsunuz. Hani başka bir şey olmuyor. Şu an ben burada 3 tane ip kullanmış oldum. Öyle söyleyeyim. Toplam buna 22 tane aldım ben. Yani ölçüye göre olduğu için. Onu da nasıl yapabilirsiniz? Biz genelde bir tane ipi alıp mesela ölçü olarak deniyoruz. Çünkü dediğim gibi bütün modelleri yapma ihtimalimiz yok zaten. Hani o yüzden bütün modelleri biz deniyoruz hepsini. Hani bir tane ip alıp ölçü yapıp mesela bütün modellerin hepsini aşağı yukarı o şekilde denedik yani. Hani o yüzden çoğu modeli biz biliyoruz yani nasıl olduğunu. Çünkü hani fiyat soruyorlar. O yüzden hani mecburen bütün modelleri tek bir ipte denemek zorundayız. O yüzden deniyoruz. Yani size de o şekilde yapabilirsiniz. Hani bütün modelleri tek bir ipte deneyebilirsiniz.
Hani ona göre mesela diyelim bir tane ipte denediniz. Sonra baktınız şöyle diyelim bu kadar çıktı. Ölçtünüz, ona göre diyelim 120-180 yapacaksınız. Diyelim 8 santim geldi. Ona göre mesela 180'i 8'e bölüp kaç tane ip çıktığını oradan öğrenebilirsiniz yani. Şöyle göstereyim. Ben zaten ilerledikçe yavaş yavaş video atacağım. Size göstereceğim. Dediğim gibi çok büyük olduğu için şu an böyle parça parça bakın. Böyle parça parça gösteriyorum. Ama yaptıkça ben size atarım. Dediğim gibi kod şöyle ben göstereyim size. Almak isterseniz 56 numara. Kırmızı numara. Şu an belki gece olduğu için tam olarak net gözükmüyor olabilir. Şöyle. Zaten ilerledikçe dediğim gibi ben size küçük küçük videolar atıp böyle göstermeyi planlıyorum. Nasipse inşallah. Şöyle. Dediğim gibi bu düz modelin bir zorluğu yok. Kolay bir model. İp birleştirmeyi de şöyle söyleyeyim. İp birleştirmeyi ben genelde bağlayarak yapmıyorum. Direkt dikerek yapıyorum. Çünkü daha sağlam oluyor. Ve size de onu öneririm. Yapmak isterseniz. Yani o daha mantıklı. Çünkü makinede yıkandığı için illa o bağlamalar illaki çıkıyor. O yüzden iğneyle dikmek en mantıklısı. O yüzden biz genelde hep öyle yapıyoruz. Hem daha sağlam oluyor dediğim gibi. Bir de bu tek renk olduğu için biz genelde şey yapıyoruz. Hani mesela ip diyelim yarıda bitti. Onu mesela oradan direkt dikebilirsiniz. Diğer ipe bağlayabilirsiniz. Ama mesela iki renk yaptığınızda kenarlara getirirseniz daha iyi olur. Hani biz genelde öyle yaptık iki renklerde. Ama tek renklerde dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani en azından ne olur? Hani ip bayağı bir arttığında size de fazla sıra olmuş olur. Ördükçe çünkü 200 sıra rahat. Belki de 5-6 sıra bile çıkabilir yani. O yüzden öyle yapmanız tek renkte daha mantıklı.
Ya sonda da yapabilirsiniz. O size tercihinize kalmış bir şey ama dediğim gibi tek renkte bence gerek yok yani. Ama iki renk olduğunda mesela sonuna denk getirirseniz hem görünüş bakımından da güzel durur.